Coin Akademi kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videoda sizlerle birlikte Bitcoin'in fiyatını inceleyeceğiz. Bitcoin'e bir geri çekilme gerçekleşti. Böyle bir geri çekilmeyi buradaki 44.000 direnci bir türlü kırılmadığından birazcık bekliyorduk. Şu anda illa bu direnç geçilemedi diye hedef direkt 40.700'e düşmüyor arkadaşlar. Burada da yine destek konumlarımız tabii ki var. Şuna benzer bir hareket denenebilir. Tekrardan bu 44.000'in testini görebiliriz. Bitcoin'deki bu düşüşün sebebi arkadaşlar, hemen o konuya değinelim. FED Başkanı açıklamalar yaptı arkadaşlar. Dün geceki açıklamalarda şöyle şeyler söyledi. Dün geceden başlayan bir aslında bakarsanız düşüş dalgası Bitcoin'de söz konusuydu. Direnmeye çalıştı, tutunmaya çalıştı, olmadı. Burada 45.300'e kadar bir mum attık, iğne attık. Fakat satışları yedik. Burada aslında enflasyon veya Mart ayındaki faiz artırımı yapacaklarmış 25 baz puanı. Bunu zaten biliyorduk. Bunlar fiyatı maalesef çok çok etkilemediler. Önemli olan bunlar değil. Burada arkadaşlar mevcut dijital para birimleri spekülasyon araçlarıdır. Kripto para birimleri konusunda kongrenin harekete geçmesi gerekiyor diye bir açıklama yaptılar. Bu açıklamadan sonra tabii ki Bitcoin'de de yine bir geri çekilme olduğu söz konusu. Şu anda ne gerçekleşeceği çok çok bilmediğimiz bir şey mi? Hayır, zaten sürekli yetkililer, Fed yetkilileri, Amerika'nın meclis üyelerinin bazıları sürekli Bitcoin'e karşı savaş ilan ediyorlar. Bitcoin'e sürekli mücadele edeceğiz diye konuşuyorlar. Bunlar yeni şeyler değil. Piyasanın zaten uzun zamandır hakim olduğu, uzun zamandır bu tarz haberlere alışık olduğu bir haber. Bu sebeple ben Bitcoin'de bu civarlarda birazcık yatay seyredebiliriz. 44.000 direnci kırılana kadar yeni alım yapmıyoruz arkadaşlar. Söylemiştim sizlere, tabii ki yatırım tavsiyesi değildir, kendi yaptığım bu. 44.000 direnci kırılana kadar yeni alımlarımı kapattım. Burada tekrar 40.700'e düştüğü anda alım yaparım. Veya burada 37.000 beklerim arkadaşlar. Bu iki civar. 40.700 olur da düşersek alım yapıp yapmayacağımı açıklayacağım sizlere. Zaten 37 ve 34 bantları, 35 ve 37 bantları şu civarlardan epey bir altcoin topladık. Bunlardan Waves 2x yaptı arkadaşlar. İşte Theta'da güzel yükselişler gerçekleşti. Onun dışında paylaştığımız diğer altcoin'lerde güzel yükselişler aldık. Bu sebeple aslında bizleri gerçekten birazcık tatmin etti ama genel olarak bir piyasa yükselişi göremiyoruz. Bunun sebebi de Bitcoin'deki kararsızlık hali hala devam ediyor. Tabii ki Nasdaq ve S&P'nin geri çekilmesi de çok etkili oldu bunda. Bu Fed faiz konularından sonra Nasdaq ve S&P'de geri çekilmeler gerçekleşti. Burada tam MA50'den direnç yediğini görüyoruz S&P'nin. Bu da önemli bir veri. Yine şu anda aslında bakarsanız geçtiğimiz sefer Bitcoin'de yaşanan kararsızlık yaşanıyor arkadaşlar. Burada MA50 ve MA200'ün arasında sıkışmış durumda Nasdaq verisi. Burada MA200'ün yukarısına bir kırılım gelirse bizlerin mükemmel karşılar Bitcoin bunu. Bundan da haberiniz olsun. Aynı zamanda Bitcoin'de yaklaşmakta olan 4 saatlik periyottaki Golden Cross'u da görüyoruz. Burada Golden Cross gerçekleşimine doğru MA200'e bir test hareketi gelebilir. Yani 42 bantlarına, 42.500 bantlarına Pardon 41.500 bantlarına bir test hareketi gelebilir. Bunda da dikkatli olmak lazım. Nakit bakiyemiz olduğundan emin olalım. B planımız hazırdı. Zaten dün daha düşüş gelmeden B planımızı açıkladım sizlere. Neler yapacağımızı, düşüşlerde nasıl hareket etmemiz gerektiğinden konuştuk. Bu sebeple içimiz rahat. Dediğim gibi önemli olan nasıl biliyor musunuz burada? Şu an 44.000'i yukarı kırarsa Bitcoin önceki aldıklarımızda güzel karlar elde edeceğiz. Olur da Bitcoin daha da aşağılara düşerse bu sefer nakitteki bakiyemizle içeri gireceğiz. Çok çok dip fiyatlardan bazı altcoin'leri toplama şansımız olacak. Her iki ihtimalde de buradan yukarı gittiğimiz takdirde, aşağı gittiğimiz takdirde de kazanan biz olacağız. Önemli olan budur. 44.000 direnci kırılmadı arkadaşlar. Bu sebeple birazcık buralarda yalpalayabilir Bitcoin'i. İyi incelemek lazım önümüzdeki günlerde. Kritik zamanlara giriyoruz. 44.000'i artık kaçıncı defa oldu bir türlü kırmayı başaramıyoruz arkadaşlar. Bu gerçekten üzücü bir haber. Neden? Çünkü 44.000 bizler için Fibonacci 61.8'den gelen önemli bir direnç konumu arkadaşlar. Bu konumun yukarı kırılımı demek oluyor ki bizlere çok ciddi yükselişler getirecektir piyasaya. Bu sebeple yakından incelemekte, yakından takip etmekte 44.000 direncini fayda var. Bunun dışında altcoin'lerde neler gerçekleşiyor? Yine Bitcoin'e göre bazı altcoin'ler direndi arkadaşlar. Bunlardan işte Atom direndi biraz. Bunun dışında AMFI'de hala yükseliş var. Waves Bitcoin'e rağmen yükselmeye devam ediyor. Nakit buradaki karla devam ediyoruz. Burada haberiniz vardır umarım. Nakitimizi, ana paramı çıkartmıştım buradan. Bunun dışında Ethereum Classic'te ciddi düşüşler olmadı. Qtum'da ciddi düşüşler olmadı. Dominans endeksinin birazcık aşağı salması kendini aslında altcoin'lerde güzel tepkiler almamıza yol açtı arkadaşlar. Bu arada sizlere ufak bir bilgilendirme yapmam gerekiyor. Selam arkadaşlar. Vadeli işlemlerimde kullandığım QuantFury'de gerçek zamanlı spot fiyatlar üzerinden hiçbir işlem ücreti veya komisyon ödemeden sıfır işlem ücreti, sıfır komisyonla işlemler yapıyorum. Hem kripto varlıklar üzerinde, hem hisse senetleri üzerinde, hem vadeliler ve hem ETF'ler üzerinde hiçbir işlem ücreti ve komisyon yok. Uzun süredir kullandığım ve deneyimlediğim en iyi platform olduğunu gönül rahatlığıyla sizlere söyleyebilirim. Arkadaşlar açıklamalar kısmındaki linklerden sizler de göz atabilirsiniz. Play Store'da, App Store'da ve App Gallery'den indirebilirsiniz. Mobil kullanmak isteyen arkadaşlar için veya web sayfasını kullanabilirsiniz. Kayıt olurken akademi kodunu kullanmayı unutmayın arkadaşlar. Akademi kodunu kullandıktan sonra 5 dolar ile 250 dolar arasında rastgele bir kripto para veya hisse senedini ödül olarak kazanıyorsunuz. Bu ödülü kullanabilmek için en az 50 dolarlık bir likidite eklemeniz gerekiyor siteye ve çekmek için de 90 gün beklemeniz gerekiyor. Her türlü sorunuz için 7/24 canlı destekten yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Bunun dışında ufak bir güncellememiz mevcut. Uygulamaya güncelleyenler için burada arkadaşlar QuantFury'de para yatırırken veya çekerken kullandığımız ağlar arasına USDT Tether'e Solana ağı da eklendi. Bu sayede hem yakınan arkadaşlar vardı. Ethereum'un işlem ücretleri dolayısıyla Ethereum'daki ağ ücretleri dolayısıyla yakınanlar vardı. Tether Sol de eklendi şu anda. Uygulamayı güncelleyerek sizler de bunu kullanabilirsiniz. Kullanıcı dostu harika bir platform olduğunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, önceki videolarda söylediğim gibi bundan böyle Ethereum Bitcoin bölümünü sizlerle birlikte sık sık inceleyeceğimizi söylemiştim. Neden? Bu çünkü altcoin rallisi, olası bir altcoin rallisi gelirse önceden haberimiz olmasını sağlayacak bu grafik bizlere. Şu anda bu grafikte destek konumlarına çekildiğini görüyoruz arkadaşlar. Yani altcoin'lerde bir süre daha olumlu bir patlama ya da bir rally sinyali yok. Bir süre daha altcoin'lere rally gelmeyecek gibi gözüküyor. Rally geleceği zaman buradaki veriler bize bunu söyleyecek. Burada kritik kırılımlar gerçekleşecek. Kritik direnç noktaları, MA'ların, MA50'nin, MA200'ün üstüne kırılımlarımız gerçekleşecek. Bundan sonra çok daha güzel yükselişler bizleri bekleyecek arkadaşlar. Altcoin'ler için bu veriyi incelemekte, bu veriye dikkat etmekte fayda var. Totalde 2 trilyonu hala test etmedik bu arada. Bunun da bilgisini vermem gerekiyor. 2 trilyon bantlarını test etmemizi bekliyorum arkadaşlar önümüzdeki günlerde. Şu anda Bitcoin ve aslında altcoin'lerde Cuma gününe doğru, yani Perşembe bugün ve yarın Cuma, yani veriler kapanmadan önce, S&P, Nasdaq verileri kapanmadan önce, teknoloji hisseleri kapanmadan önce bir Bitcoin'de bir yukarı tekrardan test hareketi gelebilir. Buna karşı hazırlıklı olun. Hafta sonu da maalesef birazcık düşüş bekliyorum ben piyasada. Özellikle bir düzeltme bekliyorum Bitcoin'de. Bu sebeple hafta sonuna da dikkat edin. Cuma gününden kendinizi hafta sonuna yükseliş de olsa düşüş de olsa neler yapacağınızı oturup düşünün ve karar verin buna. Buna göre önünüzdeki stratejiyi ayarlayın arkadaşlar. Şimdi altcoin'lerin bazılarından bakacağız. Çok düşenlere bakayım arkadaşlar ben. Çünkü onlarda çok daha fazla kan kaybı söz konusu. Onlar hakkında konuşalım birazcık. Şimdi AVAX. AVAX'da arkadaşlar 78.19'lara geldik. Burada tam Golden Cross gelecekken MA200'ün ve MA50'nin altına bir kapanış gerçekleşti. Aslına bakarsanız şu anda ufak bir miktar AVAX girişi yaptığımı söyleyebilirim sizlere. Kısa vadede buradan tepki geleceğini düşünüyorum yukarı yönlü birazcık da olsa. Bu tepkiden birazcık kar elde etmek için böyle bir strateji izledim. Bilgilendireyim dedim. Yatırım tavsiyesi değildir. 74.40'larda bir destek konumu var. 74.40'lara düştüğü takdirde AVAX yine toplayabilirim ama asıl AVAX toplamak istediğim konum benim arkadaşlar burada 65-90 civarları olacaktır. 66-65 aralığındaki fiyat aralığı benim AVAX'ı toplayacağım fiyattır diyebilirim. Sol içinde bahsedelim bundan. Sol'de de bir düşüş var. Sol'de hedef şu anda 92.66'ların bir test edeceğini gösteriyor bizlere. Neden? MA200 aşağı yönlü kırılmış. Burada MA50'ye destek atmayı, yani MA50'den destek almayı deneyebilir. Nasıl olur bu da tabii ki Bitcoin'de yükselişle birlikte dominans endeksi de birazcık yükselir. Burada ufak bir aşağı yönlü indi çıktı yapabilir. Solana dikkat edin arkadaşlar. Şimdilik durumlar böyle. Videoyu beğenerek destek verebilirsiniz arkadaşlar kanala. Yeni videolar, yeni projeler üzerinde çalışıyoruz. Kanala yeni videolar gelecek, yeni seriler gelecek. Sizleri daha iyi bir seviyeye, bir tık daha yukarı bir seviyeye nasıl taşıyabiliriz? Oturup bunları düşünüyoruz. Şimdilik durumlar bu kadar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.